Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynuyoruz ama bu- bugün yanımda bir arkadaşımız var.
Burrito Bandito.
Merhaba Deniz.
Evet, merhaba. Ben de bir YouTuber oluyorum ama çok abonem de yok.
Evet. Dur kanalına bakalım.
Deniz Edit, Edit adım. Bilir, biliyorsunuzdur herhalde.
Bakalım. Deniz Edit. Deniz Edit.
Çağatay'a da abone ol. Oo.
Aa, korset oldu.
Güzel bir spin atalım da.
Deniz Deniz ay. Deniz Edit Edit
Evet. Deniz Edit.
Edit dedi.
Dur bir.
Bu mu?
Bak yok. Deniz Edit yaz normal.
Evet, şey, edit. Dur, şu, şu- ayrık mı? Ayrım var mı? Şu mu?
E, bir bakalım da bakalım. Lan nerede? Abi benimki birazcık değişikti. Sadece bak sen nasıl lan? Bak birisi dur bekle.
Telefondan göstersene. Bu kimin telefonu?
Benim bekleyin.
Ha.
Arkadaşlar şimdi bakacağız.
Bu ne oğlum? Skibidi Tuvalet videosu ne alakam?
Ya
<laughs> Allah aşkına Skibidi Tuvalet videosu ne alaka arkadaşlar? Deniz Edit videosunda Skibidi Tuvalet çeken bir tane arkadaş kaldı.
evet.
Oğlum bu nasıl bir... Arkadaşlar bu nasıl bir kanal?
Evet arkadaşlar.
Fotoğrafı. Ya tamam ayrı desene, öyle ayrı.
Ya ayrı işte de.
Öyle ayrı mı işte?
Evet.
Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar siz şu, bu sesimi hiç duymadınız bence.
He, hiç doyma. Bir dakika bir şey yok.
Engelli sesimdir bu.
Engelli Sesler. Yeni bölümüyle bu akşam T V ikide.
Evet arkadaşlar. Da arkadaşlar.
Şimdi. Tamam. Kanka öyle söylesene, ben de diyorum. Ben de diyorum ne? Kanka bulamıyoruz. Kanka sen hesabına adın bakayım.
Benim adım bu.
Deniz Edit. Ha tam Edit yazmış.
Ya sesle bir ses.
Bu mu? Bu değil. <laughs>
O adamın ağzına sıçayım. Benim adımı kullanmış.
Yok kanka o direkt adı öyledir. Kanka sen sanki bir milyon abonen vardı öyle diyorsun. Arkadaşlar haklı mıyım? Sadece sadece yirmi abonesi var kanka ya. Nasıl hesabını çalsın? Benim hesabımı çalan bile bile yok.
Dur o neydi üstte bir şey mi vardı?
Oğlum yok.
Kanal mı vardı?
Yok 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 kanka kanal değil o.
E ben sana abone olmuştum. Aa, ben sana aboneyim.
Ha dur bakayım bir bakayım kanal.
Lan.
Kanal fotoğrafım çok yakışıklı.
Evet.
Fotoğraftan bakalım. Ben bu arada sana abone oldum ha, haberin olsun.
Abone misin sen?
Bakayım. Aboneler kısmı neydi lan? <laughs> Yarım saat hatırladım.
Bak. Bak aboneler göster.
Ben de, bende niye gözük yok? Kanalı özelleştirdim mi yaptım ben?
Biliyor. Yok.
Hatayı.
Ya.
Allah aşkına.
Bekle, sen bana sen beni şey yaptığına emin misin?
E, abone oldum evet. Bilgisayarı geçince oynadım.
Sen bana abone olduğuna emin misin? Senin adın ne ki la? Bak yap baktım yok.
E ben sana abone olmuştum nasıl?
Bekle o zaman.
Ya da olmadım mı?
Ne?
Şuna bak. Kanka görüntülenmeye bak be arkadaşlar ya.
Oy.
Görüntülenmeme bak be.
A aboneye tıkla.
Aboneye tıklayamıyor kanka, yedi yüz kırk dokuz abone. Sen de bir tane abone oldun tabi.
Tabii.
La video çekeceğim dedim. <laughs> Olmuyor.
<sighs>
Ana sayfa mı?
Ama ana sayfa.
Senin telefon olduğun için olabilir mi kanka?
Evet.
Bir dakika. Kanalı özelleştirmeden.
Bak.
Topluluk.
Abi topluluk olamaz ya.
Toplu, topluluktan oluyor.
Aa bir şey olmaz ya. Gerek yok, tamam, gerek yok, gerek yok. Bekle. Senin adın buydu değil mi?
Yok kanka boş ver kanka.
Aa lan bu babam değil mi? Babam benziyor.
Benim babam, benim babam o.
Evet. E nasıl lan?
Aa, benim babam, direkt benim babam.
Evet ya da bir şey değil ya.
Ya boş ver abi ya.
Ya gir vallahi ya.
Video çekeceğimize.
Umrumuzda mı ya?
Aa, Kuset Eventi mi başlamıştı?
Evet.
Tekrardan söyleyeyim. Ha bakalım çek, çevir.
Şimdi.
iki yüz elli k geldi.
Arkadaşlar evet.
iki yüz k geldi sana.
Evet değil mi?
Niye biliyor musun? Şurada gözüküyor paranın üstünde. Ben onu o taktiği anladım.
Arkadaş takviyesi.
Bir dakika, Brainrot'ları satmadın değil mi inşallah?
Sanmadım oğlum. Abart Allah Allah.
Oğlum ben de bir kere öyle yapmıştım da arkadaşımın Brainrot'unu satmıştım.
Beikuru and Eguru.
<laughs> Ne yaptın sen?
Vallahi benim şeyime geldi.
Sonra işini mi çıkart?
Arkadaşlıktan çıkarmadı. Kızdı biraz. Anladın sen, kızdı biraz.
Abi bana Cocofanto, Elefanto nerede?
Çok biraz kızdı.
Tung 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 Sahur.
Coco Fanta telefon diyor. Alacağız kanka senin Rebirth için.
Evet biliyorum. Birisi tung tung sahurumuzu çalıyor. Abi ya bu arada fakirlerde şey e, bak şu tung tung sahur secret kutayken e, birisine o tung tung eskiden yani fakirlere bir ev varsa o tung tung sahur artık secret oldu ya, değil mi?
Botito Auratito.
Onlar zengin oldu.
Ha.
Onlar çok şanslı yani.
Arkadaşlar vallahi bir şey demek istiyorum. Benim en sevdiğim eventi söylüyorum. Benim en sevdiğim event ee, neydi?
Üstte de var henüz.
Balık tutma eventiydi.
Evet.
Çünkü e, noob'ları e, yeni başlangıç, yani yeni başlayanlara göre en çok güzeldi.
Tototo Sahur.
Ama şu anlıkla Semih, e, Semih Bey'imizin e, anladınız siz oranı, orayı. O öyle yapıyor. Şimdi e, arkadaşlar bizim ya şu deniz, deniz arkadaşımız Rebirth için Coco Fanta ile Fanta gerektiği için e, onunla birlikte e, size bahsettiğim oyuna giriyoruz.
Evet.
Escape Tsunami L T M'ye giriyoruz arkadaşlar.
Sonra bir de sonraki eventte arkadaşlar.
Ya sabır. Heh.
Ne oldu oğlum? S- Arkadaşlar size söyleyeyim. Sonraki event olduğunda sizlerle birlikte olacağız. Belki Deniz de gelir. Bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Evet bunda da oluyor mu? He doğru lan. Bu denize de geliyordu.
Ama evet onda da oluyor.
Şimdi hatırladım.
Ama kanka yani ne gördüm biliyor musun?
Bir şey diyeceğim. Ne?
Chicleteira bu Chicleteira bu oyunda spamlanmış burada.
Ha.
Ha, spamlanmış, ben de duy gördüm.
Aldın mı?
Yok almadım, duydum sadece. Ee, Semih yanlışlıkla oyunu oy, oyunu oyunu birleştirmiş yanlışlıkla.
Allah.
Steal a Brainrot'ta bir de gözüküyor biliyor musun?
Hı.
Ee, Gold Waves yani gold dalgası geliyor diyor.
Arkadaş anam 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 oo.
Bekle lan beni. Kurset o ne lan?
Abi bildiğin işte gülüyor.
Oha kurset. İlk defa gördüm.
Lan nasıl ilk defa gördüm? Ben daha ilk defa görmedim ya.
Kanka ben o kadar oynamadım ki. Ben kurset eventine girmedim ki hiç. Bunda.
Aa lan ben şimdi mistik, Mistik'in arkasındayım, bak buradayım. Mistiklerdeyim sayılırım.
Allah öldüm. Şu puanımı geri kazandım. Kanka öldüm ya.
Ya.
Ama ölmedim. Çağatay Pra ölmez.
Ben varım. Al of. Hii.
Ama ölmedim. Aa, az önce senin yanından geçtin.
Hı.
Ha, görmedin beni.
Dur. O. Bakalım Coco Fanta ile Fanta var mı? E, tabii ki de yok.
Ha.
Ay, ay.
Kanka ne yapıyorum? Video çekiliyor.
I see you.
Bana ne gerekiyordu yeniden doğmada? Trallero tralala gerekiyor. Trallero tralala orada.
Oh. Sen neredesin? Evet orada. Ama benim rebirth atacağım karakter yok lan. Yedi.
Gördün mü beni?
Evet. Ben de o da klon gibi duruyorum lan. Ya ben o gidiyorum ya.
Kanka bekle.
Ben geliyorum senin yerine. Ya da gelmiyorum. Oo koşar. Ya aman umurumda bile.
Trallero tralala gidecek.
Tralero tra la
yirmi dokuz saniye var.
Tralalelo tralala.
la.
Trallero tralala. Aldım şu an. Rebirth için o gerekeni buldum. Aldım. Ne yapıyorsun oğlum ya? Video çekiyoruz şu an.
E biliyorum.
Video çekilerken o benim yan sınıftaki arkadaşım.
Bu arada benim <laughs>
<laughs> Arkadaşlar vallahi süremiz azalıyor şu an, video süresi.
Of.
Neden söyleyebilirim? Çünkü e, eğer e, on beş dakikanın üstünde video çekmenizi istiyorsanız YouTube'da telefon numaranızı gel- girmeniz gerekiyor. Ben girmediğim için şu an on beş dakikalık altında bir video çekiyor videoyorum. Ama yakında bir tane otuz değil kırk dakikalık bir video yayında olacak.
Hı.
Telefon numarasını girersem kırk dokuz dakikalık.
Mesela ben de yapabilirim.
kırk dokuz dakika ama kanka, kırk dokuz dakika.
Hı. İyi yani.
Bir saate yakın yani, bir saate yakın yaptım neredeyse ben onu.
Mesela ben aslında o işlemi yapabiliyorum. Değil mi?
Ee? Allah öldüm.
Bak benim telefonumun hatı da var, interneti de var.
E sen gir o zaman.
Lan mobil veri açık kalmış.
Sen atsana sen bana.
Telefondaki bu arada abimin galiba.
Buradan.
Of ama ya.
Mistikteyim şu an ya.
Al.
Ya pardon, Legendary'deyim.
Al.
Neyi alayım oğlum?
Yahu sana demedim yahu. Senin için.
O benim botum bir kere dostum.
Biliyorum.
Arkadaşlar bu arada ne, de, ne, ne dediğimi anlamadınız herhalde. Ben şununla ışınlandığım için onun, onu ittirmeye çalışıyor da o benim botum diyor.
Hmm.
La bir şey diyeceğim, bunun niye yeri böyle? Kanka bak.
Aa, oo, bana bu ikisi gelmiş.
Bak bir bug'ı göstermek istiyorum.
Ne?
Baksana şuna.
He he.
Şuna. Şuraya bak. Crusader eventi ne, buna bak. Buraya bak, yana bak bir de. Bu ne? Çok saçma.
Hayır ya. Abi neden öyle? Ben de anlamadım ya. Sony bu oyunu daha çok geliştirmesi lazım.
Allah. Allah öldüm.
Bekle ben de oraya kullanayım.
Öldüm oğlum. Baksana bir canım var.
He.
Sans oldu sans.
Artık benim base'ime giremezsin.
Ben senin base'ine girmeye çok meraklıydım sanki.
<laughs> Evet meraklısın.
Onu da o kanka bir dakika. Arkadaşlar birazdan video bitecek. Çünkü azaldı sürem.
Kaçta bitiyordu lan?
on beş dakikanın altında video çekebiliyorsun kanka.
on dörtte kadar mı en fazla yapabiliyorsun?
Yani, yani on dört otuz dokuz da olabiliyor. otuz dokuz saniye.
En fazla otuz dokuz mu yapabiliyorsun?
on dört. on dört dakika olabiliyor. Ben de kırk dakikalık bir video var, gösteririm sana.
Nasıl yaptın onu?
Oğlum ben bunu aynı videoyla çektim ya.
Hı.
Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto'yu gördüm. Cocofant.
Gel dur, ben buraya kendi klonumu koyacağım.
Kanka öyle olmuyor.
Artık burada benim bir klonum var.
Ya ben de koyacağım, dur.
E ama bizim klonlar geziyor.
Aa, kanka bak yere düştüm. Yere düştüm, görüyor musun bu hatayı?
Evet.
Herkes ya, izleyiciler de gördü.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Semih bu hatayı düzeltmesi lazım. Bir yerden hızlı gidince artık
Evet arkadaşlar.
Cocofanto Elefanto.
bir yerden hızlı gidince artık yere düşmeye başlıyorsunuz Semih.
Aa bir şey diyeceğim.
Semih'e sesleniyorum. Semih artık bu hatayı düzeltmen lazım.
Yani.
Ve Semih'e buradan bir şey, yani bokunu çıkarma Semih artık.
Bokunu çıkarmayalım.
Yanlış şeyleri yapıyorsun. Ve buradaki, buradaki boşluğu kapatman gerekiyor abicim.
Gel gel bana.
Çünkü yoksa senin gece üçte evine basmaktan yoruldum. Ba- basmaktan yorulacağım. Ya da hesabına çalacağım ha. Onu düzeltmen lazım. O yüzden bir kere öldüm, Secret Lucky Block'u kaçırdım.
Oha. Bir şey diyeceğim, ben neden çalamıyorum bunu?
Çalamıyorsun çünkü oyun ya.
Doğru. Hadi be, gel çıkalım.
Dur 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 dur. Gel gel yanıma gel, yanıma gel.
Ya.
Yanıma gel.
Evet tamam. Bakın başka hiçbir şey gerek yok.
Yanıma gel kanka. Yanıma gel.
E ne oldu? He he.
Ya videoda son oldum ya. Gel yana oğlum ben.
Bekle. Ya şunları al. Ben al.
O senin olsun.
Aa doğru, alamazsın.
Senin o senin.
Alamazsın bunları. Doğru.
Gel.
Ya. Ne, ne oldu?
Dur orada bitince böyle bir şey yapıyorlar ya, gel. Şöyle yanıma gel şuraya. Arkadaşlar bu videonun bir son, bu video bitti. Bir dahaki videoda ho- e, görüşürüz ve hoşça kalın.
Bay bay.